Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz abimin evine, Perşembe'ye hoş geldiniz arkadaşlarım. Şöyle martı sesleriyle bir açılış yapayım isterim. Hava güzel, güneşli. Çıldırdı martılar. Çıldırdılar. <laughs> Hay Allah'ım, ben de şimdi yataktan yeni çıktım arkadaşlar. Nasıl güzel uçuyorlar ya. Nasıl güzel uçuyorlar, ötüyorlar. Allah'ım çok işimiz var. Hemen şimdi biz hazırlık işlerine girişelim arkadaşlar. Dediğim gibi çok işimiz var. Haydi bakalım. Yeni gün hepimize güzellik getirsin, sağlık getirsin, bereket, huzur, mutluluk getirsin inşallah. Biz şöyle hemen yataktan çıktık, Defne ile beraber hazırlığa başlıyoruz. Misafirimiz var bugün. Biz dün gece yarısı saat üçte abimlerin, Banu'ların evine geldik. Ee, ablamlar gelecek, gelinleri misafir olarak gelecek, işte Eray'ın sözlüsü falan. Hep beraber çay saati yapacağız. Öğleden sonra oturması yapacağız. Banucuğum geldin mi?
Bakkala git.
Banu. Ya Banu ya abim geldi. Ben de şimdi dedim kremayı yapayım. Yapacağımız hazırlıkların e, ön hazırlığını yapayım dedim arkadaşlar. Banucuğuma yardım edeyim dedim.
Ne şekeri?
Geldin mi kız? Gel gel. Var ya.
Hani?
Var var.
Hani?
Var, buluruz gel. <laughs> Banucuğum geldi şöyle. Yaparız yaparız, sıkıntı yok.
Şekeri bulamadım.
Şekerle yapılacak sadece şey var ya Banu. Şerbetli tatlı yapmayacağız ki. Neyse biz bir bakalım. Şöyle malzemeler arkadaşlar. Eksik malzemeleri de Banucuğum aldı geldi. Biz uyuyorduk Defne ile beraber. Bize de şöyle poğaça almış.
Ben açma aldım.
Şöyle meyve suyu almış Defne'ye. Açma almış. Ama şimdi biz hazırlığa girişelim. Hazırlıkları yapalım. E, patlıcan kızartacağım ben de arkadaşlar. İlk hazırlık olarak onu yapalım. Şeker e, yokmuş evde.
Anne.
Şimdi getirecekler bakalım, ulaşacak birilerine bağlı. Şöyle patlıcanı kızartmaya başladım arkadaşlar. Güzel bir yoğurtlu yapacağız. Patlıcanlı, közlenmiş biberli. Şimdi Defneciğim de etimekleri e, parçalamaya başlayacak. Al bakalım Defneciğim. Aç kızım paketini. Bir güzel. Yırt yırt yırt. Heh. Dök şimdi hepsini içine. Dök içine. Aferin sana. Heh. Evet. Şimdi bunu alayım ben. Onları da parçala bakalım. Biraz daha. Tamam. Hepsini öyle yap. Tamam mı kuzum? Evet.
Evet. Aferin sana. Şöyle iri iri parçalıyoruz arkadaşlar. İri iri parçalanacak. Ben de hemen patlıcanlara gideyim. Defneciğim şöyle etimekleri parçaladı. Üstüne ben yarım yarım etimek daha parçaladım arkadaşlar. Masanın örtüsünü de kaldırdım çünkü şey olacak, leke olacak, bir şeyler olacak. Şöyle közlenmiş biberimizi de hemen kızarttığım ve gezdirdiğim patlıcanların üstüne gezdiriyorum bu şekilde.
Ayağım
Hazırlıklarımız devam ediyor bakalım. İkiye böleceğim arkadaşlar. Şöyle alalım. Banucum doğradı ben patlıcanları kızartırken. Çok lezzetli oluyor. Daha önce de yapmıştık sizinle, hatırlarsınız belki. Eskiden beri izleyen arkadaşlarım hatırlar. Muhteşem bir lezzet oluyor yani. Muhteşem.
ya.
Hemen devam edeyim şöyle. Güzellikler çıkaralım bakalım ortaya.
Yoruldum ya.
Şimdi muhallebiye başlıyoruz arkadaşlar. Yarım su bardağı şeker koyduk. Ee, Banucuğumun normal standart su bardağı olmadığı için Defne'nin bardağıyla ayarlamaya çalışıyoruz. Yarım su bardağı da un koyacağız. bir litre süt ekleyeceğiz. Geçen de yapmış olduğum yalancı profiterolden yapacağım arkadaşlar. Kolay ve pratik olacak. Bir tane de şey çırpıcı verir misin Banucuğum?
Tamam, orada var, aç aşağıya. Şunu alabilir.
Tamam. Şimdi sütünü de ekleyelim arkadaşlar. Banucuğum bu paketi açmışsın.
Ha, ha bütün vereyim ben sana.
Ha ha açılmamış verirsem. Yumurtasını da bir tane de yumurta sarısı lazım Banucuğum.
Tamam. Bekle. Kokmaz inşallah.
Kokmaz kokmaz kokmuyor. Şöyle bir karıştırdım. Hemen sütümüzü dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci çeşitimizi hazırlıyoruz. Şurada da patates haşlanıyor. Çayımız da demlendi arkadaşlar, kaynıyor.
Yumurta sarısını koyuyoruz.
Yumurta sarısını da attık. Şimdi bir güzel muhallebimizi yapalım bakalım.
Nişastamızı unuttuk arkadaşlar. Yarım, yarım su bardağı da nişasta ekleyeceğiz. Yeterli olur o.
Hepsini koyuyorum anca.
Heh. Dök bakalım. Tamamdır. Şimdi ocağa alıp pişirebilirim. Şimdi Defneciğim şöyle kedi dillerini parçalayacak arkadaşlar.
Ben Ha, gene mi?
Kaseyi verdim. Kedi dilini verdim. Ne oldu?
Masanın üstünü yere sildim.
E ne olacak?
Tamam tamam durun.
Temiz iş yaparken ne olacak Banu? Sileceksin tabii. Masanın üstünü yeni silmiş de arkadaşlar. Ne yapacaktık yani?
Dökmeden çok dikkatli. Ben öyle yaparım öyle.
Defne yapacak. Benim kızım yapacak.
Dur.
Ben değil. Bırak çocuğa müdahale etme. İstediği gibi kırsın.
Defneciğim.
Defneciğim bunu üç parçaya böl. Tamam mı kızım? Dök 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 tamam.
Dur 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 tamam.
Muhallebim ocakta dibine sarmasın. Heh.
Tamam sen git. Ha neyse.
Bakayım nasıl kırıyor. Evet. İçeriye doğru bük. Dışarıya sıçramasın. Annen kızıyor.
Aşağı doğru. Hı.
Şöyle bak. Şöyle. Heh. Heh. İçine doğru. Üçe böl şöyle. Tamam mı kızım? Hadi kolay gelsin bakalım. Şöyle tereyağımızı ekledik arkadaşlarım. Tamam Banu. Tamam. <laughs> Telaş yapıyor. Şimdi vanilimizi de ekledik. Tamam. Şöyle bir karıştırıp hemen balkona alacağım. Arkadaşlarım şöyle yaptığımız hazırlıkları bir göstereyim size. Bu yoğurtlumuzu sizinle beraber yaptık zaten bacılarım. Poğaça hamurumuzu Banucuğum yoğurdu. Maydanoz doğradı. Şöyle marullar hazırlandı. Mercimek köftesi yapacağız. Çikolata sosumuz soğumaya bırakılmıştı ki soğudu. Bunu dökebilirsin Banucuğum şimdi. Şöyle e, sizlerle beraber yapmıştık biliyorsunuz. Kolay profiterol yaptık. Dök dök Banu. Gezdir gezdir onu sağa sola kaydırdık mı zaten yayılacak o. Sonrasında arkadaşlarım şöyle patatesli börek sardım ben. Banu'ya da şimdi dedim ki kız dedim böreği dedim niye söylemiyorsun dedim. Ay bana söylersen şey bana güvenirsen sen börek yanar Yeliz'cim dedi. Son anda yakaladım vallahi, bakın bu da çıtır çıtır kızardı böyle. Sonrasında şöyle balkonda da bakın mercimek köftesinin soğanı falan var. Kavurdum şimdi soğanını. Mercimeğin üzerine döktüm. Bulgurun mercimeğin üzerine işte. Soğumasını bekliyoruz biraz, şöyle bir yoğrulacak kıvama gelsin. Hemen bunu da şekillendireceğiz. Şimdi ben Defne ile odaya gidiyorum. Arkadaşlarım böreği böyle aldım. Hemen poğaçaları da Arkadaşlarım şöyle börekleri aldım borcama. Hemen burada da börek tepsisine poğaçaları şekillendirdim. Tepsi mayası yapıyorum şimdi. Birazdan yumurtasını sürüp fırına süreceğiz ama ben bir yere gideceğim demiştim. Şimdi oraya gidiyorum. Araya poğaça girdi. Hemen gidip göstereyim size nereye gittiğimi. Börekten kim yedi Banu?
Sunay'la ben.
Ha, yemişler ve e, tam not vermişler böreğime. Güzel olmuş dediler arkadaşlar. Afiyet şifa olsun bakalım gelen misafirlerimize.
Evet arkadaşlar, şu an Yeliz'in yerine ben konuşuyorum sizlerle. Yeliz'ciğim Defne'ye ders çalıştırıyor. Ben de kahvemizi hazırlıyorum. Evet, kahvelerimiz oldu. Sunaycığım, Yeliz'i çağırır mısın?
Çağırıyorum.
Evet. Çikolatalarımızı da koyalım.
Evet, misafirlerimiz teşrif ettiler efendim. Buyurun efendim, buyurun, buyurun. <laughs> Annem de ablam da geldiler bakalım.
Baksana kendini de koymuş buraya.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Azıcık oturayım mı?
Otur anne, sen otur.
Banucuğum güle güle otur evinde.
Teşekkür ederim.
Ağzının tadıyla.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Biz Defne ile okumaya devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı da böyle göstereyim.
He?
Şöyle.
Sunay bilmiyorum şeye gitti.
Yanına koy, onlar da şey yaparlar.
Arkadaşlarım yavaş yavaş telaş yapma. Gelinimiz ya, telaş yapma. Heyecanlanmaya gerek yok. Görümcelerin bastı evi, görümcelerin. <laughs> Gelinler, görümceler.
Örümcekler.
Örümcekler bastı Banu'nun evini. Şimdi Banu'cum çay tepsisini ayarlarken arkadaşlar şöyle biz de e, tabakları hazırlamaya başladık Buse'cimle beraber. Ablamın gelin adayının ötesinde gelini. <laughs> Sözlüsü Eray'ın. E onlar da işte öyle geldiler, daha önce de söylemiştim. Şimdi hazırlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarım bakın burada ne var? Burada çok güzel bir e, doğum günü pastası var. Birazcık böyle kutusuna bulaşmış ama yapacak bir şey yok artık.
Arkadaşlar bugün.
Ablamın doğum. Şöyle Haberi alınca hemen dedik ki hazırlık yapalım. Doğum gününü de kutlamış olalım. Heh. İyi ki doğdun canımız. O zaman hemen içeriye geçip başka da mı var?
İki tane yaptık biz.
Ha, iyi ki doğdun. Annemiz mi o da?
Evet. Şöyle yapalım.
<laughs> Evet. Ay çok mutlu olacak.
Evet.
O zaman içeriye gidelim, birazdan bunu da yapacağız arkadaşlar.
Yere gitsem biraz.
İyi ki doğdun anne.
Ha?
Aa!
<laughs>
Ama ben anladım. He, aşağı inmekten.
Anladın, her yeri anlıyor tabii, anladım.
Hep belli ettiler. Daha çıkarken gördü. Hep belli.
Evet. Aç ışığı aç.
İyi ki doğdun.
Hatice.
<laughs> Teşekkür ederim oğlum.
<laughs> Üfle bir üfle, dilek tut.
Ne dilek tutayım.
Yeliz çok zengin olsun de. <laughs> Sağlık dile hepin.
Çocuklarım ikisi de çok mutlu olsunlar.
Hepsi.
Kızlarımla oğlumun.
Hepsi.
Yeliz'e de çok mutluluk Allah'ım inşallah.
Bütün çocukların. Bütün çocukların abla.
Hepimiz, hepimiz. Hepinize de, Banu'ya da, anneme de.
Abla bütün çocukların. Bütün çocukların.
Hayır, eltilerin savaşını başlatacak buraya.
Bütün çocukların.
Mustafa'yla Eda da.
Sunay'a da Allah'ım huzur versin.
<laughs> Mustafa'cım da Eda'cım da.
Mustafa'ya da, Eda'ya da, Hanife'ye de.
Evet, bütün çocukların inşallah.
Çocukların hepsine de mutluluk versin Allah.
Amin, amin cümlesinin.
Hepsinin Allah ömrünü uzun etsin.
Amin cümlesinin. Ha? <laughs> Nice güzel yaşların olsun abla.
Doğum günü kutlu olsun abla.
Öp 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 görümceni Sunay. <laughs>
<laughs> Buraya nasipmiş Banu bak benim bu seferki doğum günüm
Evet, ben ilk defa senin doğum
Biz de
vallahi.
gününü kutluyorum.
şaşırdık. Hadi iyi ki doğdun.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
İyi ki doğdun. Acık elimizde.
Az resim çekelim.
Abi top yönetiminden
Sağ ol aşkım.
Ha öyle mi?
Anne, anne öpmüyor mu kız kızın?
<laughs>
Biz o yana gelsin.
Nice güzel yaşların olsun.
Sağ ol canım benim, sağ ol.
Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu evlatlarınla beraber.
Allah razı olsun. Allah da size çok çok çocuklarından huzur versin, ömür versin, sağlık versin.
Ağzınızın tadının olduğu nice yılların olsun abla inşallah, inşallah.
Allah bahtiyar etsin Allah çocukları.
Amin, amin.
Peki dolmadan mı girdi?
Bu top yine senin mi?
Gel resim çekelim.
Hepimiz bir resim çekelim.
Evet, resim de çekinelim. Ben pijamalarla. Arkadaşlarım biz geldik evimize. Ablamın doğum gününü kutladık. Sonrasında çayımızı içtik. Tabaklar hazırlandı. Ben onları çekmeyi hep unutmuşum.
Hadi öp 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 öp.
Gerçekten böyle e, akrabalarla bir arada olunca vakit nasıl geçiyor anlamıyor insan.
Çok saygılı.
Keyifli de geçince böyle işte onunla sohbet et, bununla sohbet et derken hepsini unuttum.
Çok saygılı ya. Geçmişte yenge oruçlu gece vardı. <laughs> yedi yaşındaydı artık.
Çayımızı, çorbamızı
Şuna bak sen, hiç
Kabul
içtik diyelim.
yakışıyor mu?
Nereye bakıyorsun kız?
eden kabul edin, kabul edin.
Hiç yakışıyor mu Allah'ın seversen?
Kameraya baksana. <laughs> Gelirken ablamı da aldık. Ondan sonra köye çıktık arkadaşlar.
Ne kadar güzel.
Şimdi de kahve içeceğiz bakalım.
Gözleri böyle geliyor düğüne abi, böyle böyle.
Kahve yapıyorlar. Nescafe yapıyorlar. Geçen de gelirken aldığımız kahve vardı ya arkadaşlar. İçsem mi içmesem mi bilemedim aslında bakarsanız. Saat kaç abla?
Son gecemiz ister iç ister içme.
Saat saat on ikiyi yirmi geçiyor. Sunay'ın dediği gibi son gecemiz baba evinde. Hep beraber. O yüzden dörtte mi yatıyoruz, beşte mi?
Altı olsun, ortak nokta bu.
<laughs>
<laughs>
Vallahi arkadaşlar saat e, kaçta uyuyacağız hiç bilmiyorum ama az önce de dedim ki ablama geldiğimizden beri doğru düzgün uyku uyumadım abla dedim.
Bunun gibi zayıftım. Ben Bende çok ciddi boyutta kanser olduğu için kiloyu
Uykusuzluk da beni yoruyor biliyorsunuz.
elli kilo musun sen?
Öyle yani. Şimdi kahve faslına geçelim bakalım.
Ne kilo al ne kilo ver. Kalır elli kilo.
niye?
Kız bir selam verseydin arkadaşlarıma.
Orada bile yok sadece.
Salak.
Merhabalar deseydin.
Merhabalar.
<laughs> Ay ablam arkadaşlar. Filiz ablam biliyorsunuz artık videolarda.
Sonra şeydi bile.